Ekledim. E, iki tane soru sorabilir miyim?
Lütfen sorun.
E, şimdi bu hani özellikle bayanlarda, yani kendi arkadaşlarım dahil, tabii bu tür şeyleri anlatmak için çok samimiyet, hani samimi olmanızı bekliyorlar. E, yani genelde gizliyorlar, hani cinsel taciz gibi olsun, tecavüz olsun. Çok sonra size açılıyorlar yani. E, bir iki arkadaşımda şöyle bir şey oldu. E, çok da iyi kanallar yani, e, kendileri hani test de ediyorlar. Aa, bak e, Senem abla seninle aynı şeyi gördüm. İşte sizle aynı şeyi gördük diyorlar. Fakat hakikaten enteresan şeyler oluyor. Mesela hani bir ev hayal et dediğinde hayal ediyor. Fakat tek cam yok diyor mesela. Hakikaten bakıyoruz üç cam var. Yani öyle baktığımızda da hani üç kere mi olmuş düşüncesi geliyor aklımıza. Veya hani üç farklı şey mi olmuş? Yok yani geçip zaman tünelinde araştırdığınızda da hakikaten tek bir vaka var. Ee, ama ısrarla üç cam çıkıyor mesela. Ben ona hani çözüm olarak şöyle düşünüyorum. Hani garantilemek gibi üçünü birden değiştiriyorum.
Hayır.
Çünkü bir türlü teke düşmüyor.
Tamam. Şu, orada sistem hatası var. Usul hatası var. Ee, farkındaysanız aynen şunu diyorum ben. Bir ev, evin penceresinde tek cam. İşte usul bu. Ee, şuna zaman, şuna müsaade etmiyorum. Evin penceresinde birden fazla cam söylemesine müsaade etmiyorum. Evin penceresinde tek cam var diyorum. Bu. Usul bu.
Ama, ama mesela ısrarla diyor ki ama ben üç cam görüyorum.
Tamam işte biz orada usul bizde, yani usulde o yok. Çünkü normalde insanların algısında şöyle pencere var. Üstte üç tane küçük pencere, ortada bir tane göbek cam, iki yanda kanatlar, işte altı cam, dört cam, üç cam. Biz çocukluğumuzdan beri yaşadığımız evlerde camlar böyle. Usul şu. Evin bir tane camı var. Penceredeki camı tek cam olarak düşün.
Yani oradaki kilit tek cam olması.
Evet, tek cam bu kadar.
Tamam. Ee, bir de şu var hocam.
İşte bu bizde...
O,
Yoksa hani biz evin penceresi hakkında konuşturacak olsak bir saat düşünün, bir saat boyunca evin camı hakkında konuştu. Her şeyi anlatır.
genelde öyle oluyor zaten işte.
İşte o yüzden direkt diyoruz ki tek cam.
Ee, okey, onu anladım. İkinci soru da şu hocam. Şimdi mesela hocamı Diyor ki e, işte ben kendisi de görebildiği için hani siz fazla kanallıkla müdahale etmek istemiyorsunuz. Diyor ki ben hocamı şöyle görüyorum. Abla diyor e, senin gördüğün halde göremiyorum diyor mesela. Ben onu biraz yönlendiriyorum. Bak şöyle görmeye gayret et diyorum. Ha bak işte diyor sen söyleyince gördüm diyor. Ya da diyor ki e, işte bir takım polemikler çıkıyor. Yani seans artık bozuluyor öyle.
Tamam. İşte sebebi şundan kaynak, şuradan geliyor. Zorlama oldu orada. Göremiyorum dediği an görmesine gayret etmeyeceğiz. Görebiliyorsa görüyor, görmekte zorlanıyorsa artık o uydurmaya girer. Net net görüyorsa
Yani orada
net görüyorsa bizim için çok iyi ama net görmüyorsa hiç zorlamayacağız. Orada bırakacağız.
anladım. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sorularınız valla geleceğe hepimiz açısından karşımıza çıkacak sorunların çözümüne yönelik ufuk açıcı güzel sorulardı. Şimdi geliyoruz ikinci konumuza. İkinci konumuz çocuk sahibi olamayan ailelerin çocuk sahibi olmasını sağlamak. Bir in, aile neden çocuk sahibi olamaz? Hanımdan, kadından kaynaklı sorunlar vardır. Ya da erkekten kaynaklı sorunlar vardır. Bir kadından kaynaklı sorunlar, bunu düşünelim, ne olabilir? Rahimde herhangi bir olumsuzluk, yumurtalıklardaki bir olumsuzluk, rahim ağzında olumsuzluk, yani üreme organıyla ilgili herhangi bir olumsuzluk çocuk oluşumuna engel teşkil edebilir. Ya da kadında her şey düzgündür ama erkekte sperm sıkıntısı vardır ya da başka bir sıkıntı vardır. Bunlar nasıl düzeltilir? Bunu göreceğiz. Şimdi dünya bize pek çok bilgiyi vermek üzere karşımızda nesnel olarak duran bir varlık. Biz çevremizdeki bu varlıkları görüp tanımak gücünü kendimizde görürsek, bu farkındalığa varırsak, çocuk sahibi olamayan ailelerin çocuk sahibi olmasını kolaylaştırırız. Yani aslında dünya şu anda Türkiye, Marmara, Ege, Karadeniz, Akdeniz, Ölüdeniz, Çanakkale Boğazı, İstanbul Boğazı ve Kıbrıs Adası ile tam bu benim özellikle saydıklarım. Bir de Hazar Denizi ile kadın doğum ana bilim dalı bilgilerini veren Varlıklar, kadın doğumuna bilim dalı bilgilerini veren bir coğrafya burası. İşte biz bir erkeğin spermi var mı yok muyu şuradan anlarız. Ege Denizi ve Akdeniz'in tam kesiştiği yerde bir ada var. Bu adanın adı Girit. Bu erkeği temsil eder. Peki kocayı Girit temsil ediyor. Karısını kim temsil ediyor? Anadolu. Bakın oranın adını ben Anadolu koymadım. Bizden önce de oranın adı Anadolu'ydu. Orası bir kadın. Ana. Girit. Gir ve it. Ege Denizi'ne bakarsanız o kadının vajinası. Tam da vajinanın ağzında hazır bekleyen, içeri girecek, sonra da itme işini sağlayacak bir ada var, Girit. E bu penise ait özelliktir. O bir erkektir. Oranın adını da ben Girit koymadım. Hani oranın adı yıllardır Girit. İşte şimdi bir erkeğin spermi var mı yok mu nasıl anlaşılır Girit Adası modelinden? Ve eğer sperminde problem varsa nasıl düzeltilir onu size anlatacağız. Bakınız, Girit Adası'ndan ben balık sürülerinin çıkmasını isteyeceğim. Eğer Girit Adası'ndan balık sürüleri çıkarsa sperm sıvısı var demek. Ve bu çıkan balık sürüleri Ege Denizi boyunca ilerler, Çanakkale Boğazı'na ulaşırsa, Çanakkale Boğazı'ndan da geçip Marmara Denizi boyunca yüzer, Kız Kulesi'ne ulaşırsa sperm kalitesi iyi demek. Tabi Girit'ten çıkan balık sürülerinin yüzde kaçı Kız Kulesi'ne ulaşıyor diyeceğim. Kız Kulesi demek, kadın yumurtasına ulaşmak demek. Rahme ulaşmak demek. Haydi şimdi bize kanal olan arkadaşımız Hüsnü Hanım, lütfen kanal olun. Kulağınızı kapatın, gözünüz açık kalsın. Arkadaşlar, sizin tanıdığınız çocuk sahibi olamayan bir çift var mı? Ve
Ee, Benim küçük kız kardeşim var hocam.
Leyla Hanım siz mi? Evet, Leyla Hanım mı konuştu demin?
Yok, benim Nazike, e, benim küçük kız kardeşim.
Tamam. Leyla Hanım, hem sizinle konuşuruz hem de Nazike Hanım'ın kız kardeşi içinde çalışırız. Önce Nazike Hanım'la konuşalım, sonra Leyla Hanım size geçelim. Tamam. Nazike Hanım lütfen söyleyin. Kız kardeşiniz eşiyle beraber çocuk sahibi olamıyorlar mı?
Evet, e, evlendiler. üç dört yıl oldu. E, istiyorlar ama şimdiye kadar e, henüz kısmet olmadı.
Peki doktora git.
Tedavi falan da gittiler. Tedavi olmak için işte hormon falan tedavisi yapılıyor. Ama şimdiye kadar e, henüz bir sonuç alamadı.
Peki eşinin spermi hakkında doktorların söylediği nedir?
E, galiba sperm e, şeyinde az e, ya da yeterli e, bulunmamış ya da yavaş olarak e, şey yapıyor. İşte hormon verdiler, ne bileyim iğneler falan galiba zannediyorum oldular. Tam olarak tedaviyi bilmiyorum çünkü Türkiye'de yaşadıkları için.
Tamam. Tamam. Haydi. Şimdi gelin bir ins- bu kişinin adını söylememize adını söylemeye ihtiyacımız yok. Adını bilmeyeceğiz. Nerede yaşadığını bilmemize gerek yok. Kaç yaşında olduğunu bilmemize gerek yok. Hiçbir bilgisine gerek yok ama biz bu kişinin sperm kalitesini göreceğiz. Ve düzenleme yapacağız. Haydi. Hüsniye Hanım lütfen gözünüzü açınız. Hüsnü Hanım. Hüsnü Hanım, bizim konuşmalarımızı duydunuz mu?
Duymadım hocam.
Peki. Lütfen Hüsnü Hanım gözünüzü kapatın. Demin bir arkadaşımız kendi eniştesini anlattı. Yani ablasının kız kardeşinin kocasını anlattı. Lütfen onun kız kardeşinin kocasını hayal edin, odaklanın ve onu Girit Adası olarak hayal edin. Yani şimdi tık Girit Adası gelsin gözünüzün önüne. Girit Adası'nı biliyor musunuz?
Evet.
Gözünüzü açmayın. Girit Adası nerede duruyor?
Uçta. Şöyle sivri bir şekilde.
Hangi uçta derken ne?
Yani harita üstünden, harita üstünden biliyorum. Hani C şeklinde, şu şekilde. Ne Ege ne Akdeniz, tam ortasında kalan bir nokta.
Bravo. Ege ve Akdeniz'in tam ortasında yassı şekilde duran bir ada. Ha. Lütfen bakın o adadan, o ada demin konuştuğumuz Nazike Hanım'ın kız kardeşinin kocası. O adadan balıklar çıksın. Balıklar demek sperm demek. Lütfen bak. Oradan çıkan balık sürüleri Ege Denizi boyunca yüzsün ve ne kadarı, yüzde kaçı Çanakkale Boğazı'na ulaşacak?
Bir iki. Çok az ulaşıyor.
Yüzdelik verin, yani sürünün yüzde kaçı ulaştı?
yüz balıktan, yüz balıktan en fazla beş altı tanesi. yüz balıktan. Diğerleri ağlara takılıyor.
Tamam. Peki yavaş mı diğerleri?
Yavaş ve e, şişman, iri balıklar.
Ben dışarıdan kimsenin şeyine, şifasına şu anda vesile olmuyor. Dersen.
Ha, Suna Hanım, Hüsnü Hanım, ha,
Ben çağırırım, sen git meşguliyetine.
Yani şişman, hareketsiz, yani böyle
ha. Hareket.
hareket etmeyen balıklar. İçinde çok böyle çevik olanları farklı. Onlar hareket ediyor. Ama diğerleri
Bunlar yavaş, yavaş hareket ediyorlar.
evet.
Tamam. Girit Adası'ndan çıkan yüz balığın beşi ancak ulaşıyor. Diğerleri hareketsiz balıklar. İşte aynen şunu söyledi. Gözünüzü açmayın. Sperm kalitesi yüzde beş civarında ve diğerleri aşırı derecede yavaş spermler. İşe yaramaz spermler. Peki lütfen o Çanakkale Boğazı'na ulaşanların bakın bakalım kaçı İstanbul'da haremin yanında işte Kız Kulesi'ne ulaşabiliyor? Kız Kulesi'ne ulaşabilen var mı? Varsa yüzde kaçı?
Bir e, kayık götürüyor bir tanesini. Kayığa atladı bir balık sadece. Kız Kulesi'ne sadece bir tane balık yaklaşıyor. O da suya düşerken o da gidiyor. O da olmuyor.
Tamam.
Ulaşamıyor.
Ve kalite
Kayalara falan vuruyor diğerleri, diğer olanları.
kalite çok çok düştü. Şimdi <clears throat> Nazike Hanım, siz eniştenizden, peki enişteniz çözüm peşinde zaten, bununla ilgili doktor tedavileri almak için uğraşıyor ve almıştı.
Evet.
Ama hocam darbe gözüküyor burada.
Heh.
Hani böyle şiddet almış bölgesine. Çocukluğundan kalma bir vurma, böyle bir hani darbe yemiş.
Tamam.
Balık bu yüzden yani gitmek istemiyor.
Peki lütfen bakın. O adaya bakın. O ada şimdi otuz beş kırk yaşlarında. Bakalım ada kaç yaşında, onu siz bize söyleyin. Ada şu otuz beş yaşına gidin. Hani siz test etmiştiniz ya, otuz beş diyordunuz, otuz beş yankılanıyordu. otuz altı dediğinizde yankılanmadığında henüz o yaşa gelmemiş.
otuz üç Olmamış daha.
otuz iki yaşında daha.
otuz üç olmamış.
Tamam. Açmayın gözünüzü. Nazik Hanım, enişteniz kaç yaşında?
Eniştem bin dokuz yüz seksen bir doğumlu zannediyorum. seksen bir, e, otuz dokuz kırk yaşında.
otuz üç gözüküyor bende. Yanlışım olabilir. Bende otuz üç gözüküyor.
Peki Hüsnü Hanım, gözünüzü açmayın. Bir insanın yaşı şöyle bulunuyor. Lütfen bir, bu kişiyi bir ev olarak hayal edin. Nasıl bir ev bu?
Çatısı delik bir ev.
Tamam. Ben şimdi şunu istiyorum. Bu kişi bu evin üstünde otuz iki yazıyor. otuz iki yazıyor evin üzerinde. Bakın bakalım evin içinde yaşayan insan var mı yok mu?
Sadece mutsuz bir kadın var evde.
Bir insan var. otuz üç yaşında. İçinde kimse var mı?
Yok. Şu an yok. Ama çatısı akan ıslak bir ev gene. Camları sağlam ama ıslak bir ev.
Peki otuz dokuz yaşında ev görünüyor mu?
Evde çok e, yıpranıklıklar var.
kırk yaşında dediğimizde ev görünüyor mu?
Hayır. otuz dokuzda da görünmüyor.
otuz sekizde ev görünüyor mu?
Yok. Değil hocam.
Peki otuz yedide?
Görünmüyor. Evet. Ama çok böyle hani tadilat gerektiren bir ev gözüküyor.
Tamam. Ev otuz yedi yaşında ve lütfen şimdi Girit Adası'nı görün. otuz yedi yaşında Girit Adası.
Tamam.
Girit Adası'ndan çıkan balıkları şimdi görün, güçlü, çevik balıklar. Ve balık sürüsünün yüzde seksene ulaşabilsin Çanakkale'ye. Bunu görün. Tabii ki bunu görebilmek için de Sirius gezegeni, Sirius takım yıldızı. Oradan bakın bakalım Girit Adası'nın üzerine nasıl bir enerji akacak? Sirius takım yıldızından Girit Adası'nın üzerine enerji aksın.
Mavi
Bu akan enerji balık sürülerinin gücünü arttırsın. Lütfen gördüklerinizi anlatın.
Mavimsi bir ışık, böyle nurani mavi trak bir ışık. Çok güçlü. Hani balığın pulları böyle ışık ışık oldu. Hani kumsaldaki balıklar ışık ışık böyle hareketli.
Lütfen şimdi o balıklara bakın, yüzde kaçı ulaşabiliyor Çanakkale'ye?